Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili gençlik, yine özel sorular serisinde güzel bir basınç sorusuyla, gaz basıncı sorusuyla devam ediyoruz. Yine bakın burada değinilmesi gereken noktalar var, dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bunları ben size hatırlatacağım. Evet, önce soruyu bir okuyalım. Diyor ki soruda düşey kesitli şekildeki olan kapta su ve gaz bulunmakta olup demirden yapılmış K cismini kap tabanına, tavanına bağlayan ipteki gerilme kuvveti T1, esnek çocuk balonunu kap tabanına bağlayan gerilme kuvveti T2'dir diyor. Pompa ile kaba bir miktar gaz gönderilirse T1 ve T2 için ne söylenir, nasıl değişir diye soruyor. Öncelikle gazdan başlıyoruz sevgili gençlik. İçeriye gaz gönderdiğimizde gaz moleküllerinin sayısını artırdık. Kapalı kaplarda gaz moleküllerinin sayısını artırırsan hacmi sabit olduğu için gazın molekül sayısı arttığı için basınç artacaktır. Dolayısıyla içerideki gaz basıncını artırdık. İçeriye daha çok molekül sığdırmak demek gaz basıncını artırmak demektir. Ve sevgili gençlik bakın burada yukarıdan aşağı doğru gazın sıvıya yaptığı basınç arttı. Sıvılar basıncı aynen her doğrultuda iletiyordu. Bu da Pascal yasası idi hatırlarsak. Dolayısıyla sıvı bu basıncı balona kadar iletti. Ve sevgili gençlik balona bir basınç etkisi oluştu. Yukarıdan basınç etkisiyle balonun hacmi ne olacak? Küçülecektir. Evet sevgili gençlik, balonun hacmi küçüldü. Çok güzel. Bakın burada balon nasıl dengede kalıyor? Balonu şöyle yukarı çizecek olursak aşağı doğru T2 ipi çekiyor. Aşağı doğru balonun ağırlığı var. Yukarıya doğru da kaldırma kuvveti var. Peki kaldırma kuvveti nasıl hesaplanıyordu? V batan çarpı D sıvı çarpı G ile. Dedik ya yukarıdan basınç uygulandığı için balonun hacmi küçüldü. Balonun hacmi küçülünce sevgili dostum kaldırma kuvveti de o zaman azalmış oldu. Çünkü balonun sıvı içinde batan hacmi küçülmüş oldu. Kaldırma kuvveti azalırsa buradaki dengeyi yazacak olursak FK balonun ağırlığı artı T2. Balonun ağırlığı değişmedi. Kaldırma kuvveti azalınca T2 ne oldu? Azaldı. Bak T2'yi hesapladık gördüğünüz gibi T2'nin azaldığını gördük. Gelelim K cismini bağlayan ipteki gerilme kuvvetine. Bakın yine burada hassas ve dikkat edilmesi gereken bir şey var. Sevgili dostum balonun hacmi küçülünce Balonun sıvı içinde kapladığı hacim azaldığı için sevgili gençlik burada sıvı seviyesi azalacaktır. Çünkü balon küçüldü. Balon küçülünce mecburen sıvı aşağı inecek. Ve burada sıvı seviyesinin azalması K cisminin batan hacminin azaldığı anlamına gelir. K cismi için bir denge yazacak olursak yukarıya doğru kaldırma kuvveti var. Yukarı doğru T1 var. T1 artı kaldırma kuvveti eşittir K cisminin ağırlığı. Dostum dikkat et, dedim ya sıvı alçaldığı için K'nın batan hacmi azaldı. K'nın batan hacmi azaldığı için K'ya etki eden kaldırma kuvveti de azaldı. Dolayısıyla K'nın ağırlığı sabit olduğu için bu denklemden ipteki gerilme kuvvetinin arttığını gördüm. Yani T1 arttı sevgili dostum, T2 de azaldı. Şıklarda Adana şıkkında aradım, buldum, cevabımı yapıştırdım. Evet, yine bakın çok detaylı yorum yapılması gereken bir soruydu. Umarım dikkatli bir şekilde dinlersek sorunun çözümünü anlarız ve bundan sonraki bu tarz sorularda çok rahat bir şekilde cevap veririz. Evet sevgili gençlik, bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın.